Arkadaşlar, bugün ben bir çekiliş yapmaya karar verdim. Ee, içinizden birkaç tanesi bunları kazanacak. İstediğiniz kadar hesaptan katılabilirsiniz. Bu İnsan Miyim Ban diye bir hesap var. Onu vereceğim, on level. Bu piksel üstü vereceğim. Piksel eteği vereceğim. Piksel ayakkabıyı vereceğim. Ve bu ayın setini vereceğim. Geçen ayın seti de var bu arada. Ink top. O kadar <laughs> vereceklerim. E, setleri beraber de verebilirim. Yani beraber vereyim. Şey sığmadı. Piksel tokalarım da var. Onları bulamadım ama. Neyse. E, bunları bir, aranızdan birine vereceğim. E, isteyen kanalıma abone olun. Bu videoya like atın ve yorumlara M S P adınızla beraber e, katılıyorum yazın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar, e, diğer ayın on beşinde bu çekiliş bitecek. Bence hemen katılın derim. <laughs> Görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyorum.